Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelin pastası yapacağız. Önce kekini hazırlayacağım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ve 1 su bardağı un. Öncelikle yumurta ve şekerimizi çırpma kabına alacağız. Ve köpük köpük olana kadar bir güzel çırpacağız. Köpük köpük olan yumurta ve şekerimizin üzerine kabartma tozu, vanilin ve ununu ekleyeceğiz. Hadi ekle oğlum.
Anne şunu mu?
Koy, evet. Ve benim küçük yardımcılarım.
Ondan sonra şunu mu?
Evet anneciğim.
Ben diktim. Anne onu da ben diktim.
Abi.
Baba koyma ha.
Onu da koyar mısın annem?
Koyamam. Anne.
Ve yine çırpacağız arkadaşlar. Hazırladığımız harcı büyük ve büyük boy dikdörtgen borcama döküyoruz.
Gitti anne. Have oy.
Ve önceden ısıttığımız 170 derece fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Kekim pişerken muhallebisini hazırlayacağım. 1 litre süte 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, bir vanilin koyacağım arkadaşlar. Sütümü boşaltıyorum. Sütümün üzerine 1 su bardağı şeker, un, nişasta, bir paket vanilini koyuyorum.
Dur.
Hadi. Hadi. Hadi
Muhallebimiz göz göz oluncaya kadar
Ay, hadi benim üstünü
karıştırıp pişireceğiz.
Ben mi? Evet.
Kekle muhallebi de soğuk olacak arkadaşlar. Soğuduktan sonra birbirlerine ekleyeceğim. Muhallebim göz göz oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Ve burada kekim için şerbeti hazırlayacağım. Yarım su bardağı şeker ve yarım litre, yani 2,5 su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Kekim ve muhallebi soğuduktan sonra hepsini birleştireceğim arkadaşlar. Kekim soğudu arkadaşlar. Soğuyan kekime şerbetimizi ekleyeceğiz. Ve kekimiz şerbetini çekti.
Anne.
Az daha çektikten sonra üzerine muhallebisini koyacağız. Ve üzerini siz Hindistan cevizi ile süsleyip istediğiniz gibi servis de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Anam.
Ve kekimiz şu anda şerbetini çekmiş durumda. Şerbeti çeken keke muhallebisini aktaracağım.
Ve bir güzel her yerine eşit olacak şekilde muhallebisini gezdireceğim. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel, çok leziz bir tarif. Ve pratik, zorluğu yok. Ve kekimiz hazır. Dilimledikten sonra yine sizinle paylaşacağım. Kekim hazır arkadaşlar. Üzerine Hindistan cevizi serpiştireceğim. Siz Antep fıstığı da koyabilirsiniz veya meyveyle de süsleyebilirsiniz.
Yaptım dedi. Duymadın mı kardeşim yaptım.
Dilimleyeceğiz arkadaşlar.
Anne de açtı.
Gelin pastamız hazır arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler.